Elifçe Lezzetli Tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam bir nitrat deposu olan pancar ile hazırlayabileceğiniz lezzetli, şifalı, renkli bir kısır tarifi yapacağız. Hadi başlayalım. İyi seyirler. Malzemeler: 2 adet kırmızı pancar, 1 su bardağı ince bulgur, nane, maydanoz, yeşil soğan, kıvırcık, 1 adet limon, 2 çorba kaşığı sirke, 3 çorba kaşığı zeytinyağı, tuz, karabiber, sumak. Pancarlarımızı bol suda yıkıyor ve güzelce soyuyoruz. Tenceremizin içerisine alarak üst kısmına kadar su ilave ediyoruz. Sirkemizi ilave ediyoruz. Tuz ilave ediyoruz. Orta ateşte yumuşayana kadar pişiriyoruz. Pancarlarımız hazır. Geniş bir kabın içerisine bulgurumuzu alıyoruz. Haşlanan pancar suyundan kaynar olarak 1,5 su bardağı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Üzerini kapatarak şişmeye bırakıyoruz. Sebzeleri ince ince doğruyoruz. Sebzelerimiz hazır. Pancarları küp küp doğruyoruz.
Bulgurumuzu karıştırıyoruz. Şişen bulgurların üzerine pancarları ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Yeşillikleri ilave ediyoruz. Baharatları ilave ediyoruz. Zeytinyağı ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Limonu sıkıyoruz. Güzelce harmanlıyoruz. Sağlıklı, enerji verici, şifa deposu pancar kısırımız servise hazır. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sofranıza lezzet katmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.